Gel et bebeğim. <laughs> İşte dibine girebilirsem tam olarak böyle olacak. O ne oğlum? O ne alaka oğlum? Selam arkadaşlar. Bugün ormanda Evelynn oynuyorum. Karşı ormancı Shaco. Burada bir şeyler oluyor. Burada garip bir şeyler oluyor. Ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yaparsınız? Ulan vur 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 vur. Geldim ulan. Bitkinlik bitkinlik söker mi lan bize? Zınk tamam, kaçsa da sıkıntı yok. Q'larımız var. Diz vuruşumuz var. Zınk zınk 2'de 2 alırım. Base'imi atarım. Coşmayın oğlum. Şimdi döndük. Direkt şöyle yapalım. Tarayıcı alalım. Baba bakıyorum çok agresif bir bot lane. Ben gene yaklaşıyorum. Bunların bir şeyleri yok. Neredesin kurt, nereye gidiyorsun? Şurada Brand var. Hop ben geldim. Haydi bakalım oynayalım. Haydi oynayalım. Şuna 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 vur lan. Ona vur lan. Ona vur oğlum. Onun manası yok lan. Zın kalbimi atarım. Senin kalbini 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 söküyorum. Ah be oğlum. Ah be oğlum, anası kaçtı. Üf üf. Lan şifan yok mu? Yokmuş. Tamam ben gittim. Yalandan. Lan kim ölmüş baba? Biz de öldük herhalde. Aa bariyeri var. Aa. Aa inanamıyorum inanamıyorum. Biz öldük mü? Öldük ya. Bari şunu alalım ölmeden. Vallahi aldım billahi aldım. Buradan canlı çıkmamız mümkün değil. Güzel ama 4 killimiz var. Shaco'da da 4 kill var. Bakalım ne olacak. Abi yapacak bir şey yok. Geliyorum. Uf cana bak. I'm coming bro. Vallahi Yasuo'lar çok çekti benden ya. Asaki al kalbini. Al kalbimi ver kalbime. Vallahi seni almadan gitmem buradan. Şuradan 6 olabilir miyim? Şu farmı alırsam. Farma vur, farma vur, farma vur. Lan Q ha farma vur. Hangisi? Bu mu diyorsun? Vallahi vuruyoruz. Ya benim karakter vurmuyor ki. Vuruyoruz da vurmuyor baba. Aha vuruyoruz. Normal ki. Oo harbi oymuş lan. Bebek sana da geliyorum. Vallahi yarım saate kestik ha. Şş, gel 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 gel. Ultisiz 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 ultiyi daha. Hop atalım. Her an her şey olabilir. Patlatabilir bize bir şeyler. Kutularına güzel şey yaptı lan. Kutuları gördün mü? Ne? Arası açıldı ama üçgen biçiminde kalmaya devam etti. Şimdi arkadaşlar bırak üçgeni üçgeni, aşağıdan beğeni butonuna basabilir miyiz? İlk item bitti, sizlerden ricam. Ve hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Her like'ınız çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir yere gidebiliyor video. Şimdi dönüyoruz. Hemen bunu çekiyoruz. Abi bota baksana, çok agresif ya. Vallahi billahi. Hemen geliyorum kızlar, hemen geliyorum. Ama görünmezim. Anla geldim. Ne yapacaksın şimdi? W koyduk. Şimdi ne yapacaksın? Aha doğru yere kaçmıyor lan. Doğru yere kaçıyor. Ayarttım baba, koydum çocuğu. Babam gerisi sende, vur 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 lan, nereye gittin? Nereye bıraktın beni? Zoom öyle bir şey of. Hortumu da yiyordum ha. Şimdi arkadaşlar Gromp'u aldım. Buradan Hasaki geliyorum sana.
Bebeğim attım kalbi. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor. Rahat ol. Aa, vay barayına sokayım. Ölme Pepe. Ölme Pepe. Çok fena yağmur yağıyor dışarıda. Tamam, bir şey atmaya gerek yok. Şu an dışarıda kıyamet kopuyor beyler. Dikkatim dağıldı az önce. O ne lan? Oğlum bana mı pusu kurmaya başladın sen? Sen hayırdır? Oo güzel de attı ha. Bak bak bak, beni bellemiş. Arkasında şaka var, dikkat et. Bak bu çar da kasıyor ama vuruşları bir yerden sonra açılacak. Az kaldı oğlum, dayan. Bunlar gene burada pusu kuruyor. Bırakın lan Samuray'ı. Kaysam'ı bırakın ulan. Aha geliyorum oğlum. Aha geliyorum oğlum. Tuttunuz oğlum. O gider. O bana gel, bana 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 ya. Aynen öyle. At babam, sen fake'sin. Sen fake değilsin. Arkadakini alabilir miyim? Rica etsem. Aha ölmeyecek ama. Baba gerisini sen yok edersin. Etti mi? Aynen öyle. RP'lere zam geldi ama hala Türkiye'nin ve dünyanın en ucuz RP'leri hesap.com.tr'de benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Boşuna kazıklanmayın. Ve onun dışında sitede her hafta 10.000 RP çekilişimiz oluyor. Çekilişler kısmından tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Benim linkimde kayıt olursanız çok teşekkür ederim. Öpüyorum, iyi alışverişler. Gider gibi yapacağım. Orada bir hainlik yapalım diyorsun. Uf. Tamam, çekil çekil, kaç lan kaç lan. Kaç lan kaç lan. Allah belanı versin. Çık lan. Heh, tuttuk. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. <laughs> Dönep oynayabilirim ama W bırakırsam. Zın. Yaptık yaptık burada bir şeyler. Allah yaptık ama yanıyoruz baba. Kaçış yok. Ölüm var lan burada. Aha kaçtım. <laughs> Helal lan. Hemen can doldurup gelebilirim. Gerek kalmayacak ama. Zın. Aa, sok sok sok. <laughs> Olmadı. Meyve suyu, meyve suyu. Azerbaycan'da sok meyve suyu ya. Babam buraya baktım. Bir de buraya baktım. Hangisi? Gir ulan. Şunun kalkanını al en azından. Kalkanını al. Al, al kalkanı. Heh, süpersin. Adam girmedi. Şimdi hangi şako gerçek? Anlaşıldı. Ve ben gittim ejderi attım değil mi onu? Kafama. En iyisi böyle yapalım. Geliyor hadi, gelmişken tamam ejder alak. Hadi alalım o zaman. Şşt, Ali. Ali üstten Brand geliyor Ali.
Kulen yerle bir oldu.
Moruk dur lan şurada kaya kes. Bak kayamı da çaldı ya. Oğlum bu ne yürek lan? Sen yürek miydin oğlum? Bak şeyimiz kalbimiz olmasa bile vuruyoruz yani. Ben şimdi Rabadon alayım döneyim. Diyorsunuz. Kule altı diyorsunuz. Olur. Gelebilirsem. Aldınız mı kule altını? Beni tutma. Aldınız mı kule altını? Sıkıntı yok. Ben buradayım. Brand'cim ben biraz sinsilik peşinde koşayım. Şu kurtu bitireyim de. Veigar seriye bağladı. Anasını satayım. Aha Brand. Aha Brand. Ayakkabıyı değişsem mi acaba? Böyle koyduk buna. Hop hop. Gel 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 gel. Tek yersin artık. Aynen öyle. Rabadonum da bitiyor birazdan. Aha. Şako. Bak bak sinsiye bak. He, siz bir sen akıllısın. Hele şuna vurun bakayım. Adamsın Quaresma. O iyi para verecek ha. Vallahi ayarttık billahi ayarttık. Deli para verecek. 600 gold verdi. Deli para. Şimdi ben ne yapıyorum? W yokken girmemeyi tercih ediyorum çok. Öyle atarsan girerim ama o da olmaz. O zaman ulti basarım. Ultiye bastık. Yamuk yere kaçtık. Dur Shaco'yu aşağıda. Shaco da kandıracak beni. Çakal. Yer miyiz oğlum? Oğlum vurmayın lan şuna. Vay anasını ne patlıyor la bu. Oğlum öldük lan. Dur dur Shaco geliyor oğlum. Gerçeğe geliyor bu sefer. Benim canım fulleniyor gerçi. Bu da güzel bir şey ha. Ulan sen onu yaptıysan ben de bunu yaparım. Ölmezsek iyidir. Patlayacak, kaçın. Lan kaçın. Patlatmayın kendinizi. Garip karakter. Bak şimdi gene canım fullenecek. Bak böyle bir şey olabilir mi? Bence bunun nerf yemesi lazım. Sen kimden kastın Evelynn diyor. Yasuo. <laughs> Yasuo'yu atayım suçu. <laughs> Push işte diye. Şşt. Ulan orayı bırakın lan. Çabuk görünmezliğe gir. Dur ters. Önden gidersem olmuyor. Yandan gitmem lazım. Aha. Aha söyle bro bro skill'leri kalmadı. Flash'a da dandı direkt. Kanka ne yapıyorsun? Of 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 of. Zoom. Onu yapmayacaktın işte. Beni öldürmeye çalışmayacaktın. Bu havaya kalktı. Dolaşıyorum dolaşıyorum canım fulleniyor. Oğlum çok gittin lan. Eşkin bitti. Kuşları alıyoruz. Aha eşkin geldi. Al bebeğim sen kuleyi. Hele bir de vur şuna. Hele vur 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 vur. Süpersin adamım. Ölmüyor lan. He, bitkinlik yedik. Burada öldük arkadaşlar büyük ihtimal. Ah bir tane daha Q atsam gidiyordu. Vur lan. Tüh. Şimdi hasarımızın doruk noktasına ulaştık. Şu an. Az öncekiler bir fragmandı.
Geliyorum. Adamı tarayıcıyla arıyoruz. Anasını satayım. Sen buradan ben buradan. Yakalayacağız ki oğlum. Elbet burada bir yerdesin yani. Zıplat onu bebeğim. Zıng zıng koyamadık çocuğu. Oo, sıkıntı yok. Görünmez olacağım şimdi. Geleceğim. Canımı az gördüler benim. Şimdi fullenecek birazdan. Evet. Kaç kaç böyle geleceğim. Böyle geleceğim. Gundi. Bu da ayrı Gundi. Ya bilmiyorsanız yapmayın baba. Baba öldük öldük öldük. Tüh ya. Bak buradalar. Çok kaşınıyorlar. Çakallar. Veigar ne geliyor lan? Ne geliyor lan? Böyle soldan attık baba kırbacı. Gel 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 böyle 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 böyle. Köşelerden köşelerden. Sıkıntı yok. Veigar uzaklaşalım bir dur bak bu da vurup vurup kaçıyor ha. Hiç devam edeyim yok. Oğlum dursana lan. Bak atarım ha kalbi. Kalbi atınca korkuyorlar, iyi oldu. Vallahi zar zor kaçtık. Buradan aha göründük. Tamam aşağı atlarız. Bu hayırdır ya kanka. Oğlum vursanıza bu hayırdır. Oğlum bu ne lan? Ne kasmış lan bu? Ha AP yok ki. Hele topta bir şeyler oluyor. Bensiz mi? Hayır arkadaşlar. Bekleyin. Anan arvadını kesti lan bizim adamı. Bunun hiç şeyi yok, merak etme. Bunda hiç büyü direnci yok. Ben eritiyorum. Abi şunun cene bak. Şimdi arkadaşlar eksik itemimiz bu. Bunu almak istemiyordum. Yakınlaşmam için, E'yi vurabilmem için bu şart. Oğlum nasıl kesemiyorsun? Nasıl kesemiyorsun? Nasıl kesemiyorsun? Gel. Gel gel bana gel. Gel oğlum gel. Kaçma. Heh, bu kadar. Onu da ye, onu da ye. Anasını satayım. Yemezsek adam değiliz lan. Yok mu şey? Adamsın. Hop bu da gider. Tamam. Para çıksın para. Ya abim bu adama destan yazdırmayın. Attık kalbi. Bak direkt kaçışlarda. O fake, şu gerçek. O fake. Ay anasını fake'i uzakta kesiyoruz. Gene baba vuruyor adam. Gel et lan. Gel et bebeğim. <laughs> İşte dibine girebilirsem tam olarak böyle olacak. Neredesin lan? Çık lan.
Ah. Bir tane Q atıp eğer ananı satayım, sen düşman mısın? Dur lan dur. Dur lan. Dur lan. Vurma vurma vurma. Ananın büyü tuttursaydım ölmüştü. Şimdi. Gel bakayım bana Veigar. Tehlikeli bot lane buradan yarıyor. Ben geliyorum. Çok fena geliyorum. Az daha oyala bebeğim onu. Şunu hemen amutlayalım. Hop. Hop koyduk çocuğu. Koyduk koyduk koyduk. Bu gider baba. Ölsene oğlum. Ölsene oğlum. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Brand'e de vurmak istiyordum. Dar açıyla şimdi onun ensesine çökeceğim. <laughs> Sürpriz. Sürpriz. Biraz uzadı. Kötü girdim. My bad, my bad. Alalım ejderi. Arkadalar. Çok problem değil. Şöyle yaparsam aldım. İçeride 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 bir yerde ama nerede? Abi çok hızlı kaçıyor ya. Bak. Abuna gelin. Sıkıntı yok. Abuna kalp kalp. Kalp kalbe karşı derler. Çok güzelsin adamım. Hop kalbe attık, tamam. 10 numara bu kadar. Onlar da orada bizi arıyor hala. Burada bir yerde Shaco. Aynen. Bak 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 bak. Gel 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 gel. İtem aldık oğlum. Boşuna mı aldık lan o itemi? Ha? Hadi güle güle. Tamam, canı fullleyelim. Aşağıda bir şeyler oluyor. İnşallah güzel şeyler oluyordur. Gene bir yerden tek yemeyelim de. Ya şu adamı alın baba ya. Güzel yaptın da olmadı. Uzakçılar uzakçılar. Şeyler oluyor. Şeyler oluyor. Şş, korkma korkma. Kendini bırakma. Kendini bırakma. Evet. Şş, şş, sakin olun. Buna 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 oğlum, buna lan. Satacaktık orada. Oyun çok uzadı yalnız ha. Vallahi billahi. Tık. Hepsi de Veigar'ın peşinde dolaşıyor bak. Kafayı yersin. <clears throat> Şimdi beyler ters psikoloji. Girdim alta, attım kalbimi. Gel bana doğru. Tamam bu gider. Buraya kalpleri koymuştuk. Bir ulti atabilir miyim arkadaşlar? Ölmeden bari. Attık da neye yaradı anasını satayım. Takım yok etti. Veigar öyle fos. Hadi oğlum hadi kestiniz lan. Helalsiniz lan.
Heh, süper ya. Beyler barona gelirseniz aslında niye açtınız, süper. Ejder var. Boş ver ejderi, baron alalım. Hoş başladınız. Geldim. Of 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 of. Vurun beyler, Shaco ölü zaten, aldık. Abi ejder gitti ya. Neyse baron okeydir. Baba kaç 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 kaç. Kaç, ölüyorduk. İksir aldım. 1044. En oldu baron vardı. Abone alıyorum. 1200 AP. Bak. Tam siz. Bekliyorum. Bekliyorum. Zoom koyuyorum. Bu da FK'de koyuyorum. Ölme kardeşim. Shaco beni bitirdi. Aslında hiçbir olayı yok ya. Çok bir şey yapmıyor lan. Aha gel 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 bana gel, aferin. Aha arkadalar. Arkadalar. Şşş, görmedik görmedik görmedik. Sen çık sen çık sen çık. Ne oldu? Ah be. Neyse buna yapsak komboyu. Ölür ölür de. Şuna bir tane Q, bir tane daha Q. Tak tak yapamıyoruz be. Evet arkadaşlar, maçı bitirdik. Şükür bitti. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çıkarken sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.